Merhaba dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, tabii e, Ramazan ayında çekemedik videolarımızı, yapamadık. Ee, Ramazan'dan sonra da bir müddet e, iş değişikliği falan filan derken böyle e, bugünlere kadar geldik. Ee, sizleri özledim. Ee, inanın ki bir an önce videoyu çekip yayınlamak istiyorum. Ee, saat e, bugün saat e, yirmi gibi inşallah izleyeceksiniz videoyu. <clears throat> Ee, sizlerden video yapamadığım için e, özür diliyorum. Ee, uzun bir zaman geçti. İnşallah tekrar e, videolarımı izlersiniz. Neyse. Ee, şimdi biz hikayemize başlayalım. Tabii hikayemize başlamadan önce ne yapıyorduk? Sizler çayınızı, kahvenizi alıyorsunuz, geliyorsunuz. Ben sizi burada bekliyor olacağım. İnsan arar. Bazen bulur, bazen buldum zanneder. Bazen de buldum zannetmişken bir imtihanla kaybediverir. Aradığını bazen bir çift gözün durunda bulur, bir çift göz bebeğinin ta içinde bulur. Genç adam da aramıştı. Yıllarca aşkı, sevdayı, mutluluğu. Okuduğu kitaplarda, seyrettiği filmlerde hep aramıştı. Ve bir gün bir kütüphaneden bir kitap alır. Kitabı okumaya başlar. Sabahlara kadar okur. Sonra düşünür. Acaba böyle bir aşk var mıdır? Bu kitapta yazıldığı gibi bir hayat var mıdır? Böyle bir aşk, böyle bir sevda, böyle bir mutluluk var mıdır? Der. Kitabın kapağını kapatır, sonra düşünmeye başlar. Beni de böyle arayan var mıdır acaba? Benim gibi bir sevda arayan, benim gibi bir aşk arayan, benim gibi bir hayat daha arayan var mıdır diye düşünmeye başlar. Sonra tekrar döner kitabın başına, kapağını kaldırır. Daha önce kütüphaneden almış, okumuş insanların isimleri vardır kitabın kapağında. Bir tane de kadın ismi vardır. Sonra düşünmeye başlar. Acaba o kadın da Benim duygulandığım yerde duygulandı mı? Benim okuduğum sayfada düşünmeye başladı mı? Ya da filanca sayfada tebessüm etti mi? Veya bir başka sayfada gözlerinden yaşlar aktı mı diye düşünmeye başlar. Sabah olduğunda da karar verir. Bu isimlerin adreslerini bulması lazımdı. Nasıl yapacaktı? Fihristen bulup bütün bu isimdeki kadınların hepsine mektup yollayacaktı. Ve yazdığı mektubu yolladı. Adresleri bulmuştu Fihristen. Sonra beklemeye başladı. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün derken posta kutusuna bir gün bakar bir mektup. Evet, o kadından geliyordu mektup. Mektubu alır, heyecanla koşa koşa merdivenleri çıktı. Okumaya başladı. Şöyle yazıyordu. Genç adam, seni tanımıyorum. Seni hiç görmedim. Görmem de gerekmez zaten. Lakin yazdıklarından çok duygulandım. Ben de senden hoşlandım der. Hemen bir cevap yazar. Sonra beklemeye başlar. Bir gün, iki gün, üç gün. Bir mektup daha gelir. Sonra bir cevap, bir mektup, bir cevap, bir mektup. Ve bu beş sene devam eder. Beş senenin zarfında artık genç adam dayanamaz olmuştu. Yüreğindeki ateş sürekli korlanıyordu. Ve bir mektup yazar. Hanımefendi, artık sizinle buluşup tanışmak istiyorum. Siz de uygun görürseniz diye bir mektup yazar. Genç kadından cevap gelir. Tabii hay hay der. Benim de hoşuma gider. Filan yerde, filan zamanda, filan tarihte seninle buluşurum. Beni tanıman için yakamda da kırmızı bir gül olacak. Artık o vakit, o saat, o tarih gelmiş. O vakit gelmişti artık. Elbiselerini giydi. Tıraşını oldu. Tertemiz bir şekilde, yakışıklı bir şekilde buluşma yerine, randevu yerine doğru yürümeye başladı. Artık kuşlar daha bir güzel ötüyordu o gün. Martıların sesleri cıvıl cıvıldı. Hatta simitçi çocuğun sesi bile çok daha güzeldi o gün. Randevu yerine geldi, bir banka oturdu. Geleni geçeni seyretmeye başladı. Acaba şu mu? Ya da şu gelen mi? Veya şu giden miydi acaba? Diye düşünürken karşıdan çok güzel, endamlı, güzel, e, aşk dolu bir kadın geliyordu. Evet, buydu. O demek istiyordu. O olmalıydı. Onun olmasını istiyordu.
Saçları beline kadar endamlı bir şekilde genç adama yaklaşırken yanından geçip gidiverdi bir tebessümle. Sonra genç kadının arkasından ellili yaşlarda kalın gözlüklü bir elli boylarında bir kadın zuhur etti. Yakasında da kırmızı bir gül vardı. Aman yarabbi. Bir döndü, gidene baktı. Bir de yakasında kırmızı gül olan kadına baktı. Sonra düşündü. Hayır dedi. Ben ilk gördüğüme değil, sözlerine vurulduğuma dönmeliyim dedi. Ve yaşlı kadının elini uzattı. Merhaba, ben filanca. Yaşlı kadın şöyle cevap verdi. Oğlum, ben seni tanımıyorum. Şu karşıdaki genç kız var ya, işte yakama kırmızı gülü o iliştirdi. Ve bana da teyze, şşt, sus, imtihan, imtihan dedi. Genç adam karşı kaldırımdaki genç kıza döndü. Genç kız kollarını açmış koşarak genç adama geliyordu. Evet dostlar, bazen yıllar sürer bir gözün kapısından içeri girmek, bazen bir an. Ve o imtihanı verenler o kapıdan içeri girip o gönülde bir ömür misafir olurlar. Gözlerdeki aşk kapının tokmağıdır. Gözlerdeki aşkın kapısıdır. Girmesini bilene. Evet, imtihan, hayatımız her şeyle imtihandır. Sadece hayat kuracağın bir insanla değil, tüm hayatımız tamamen imtihana dayalıdır. İşinle imtihan olursun, hayat arkadaşınla imtihan olursun. Yani e, önümüze çıkacak bir sürü engeller aslında bizim imtihanımızdır. Önemli olan o engelleri yıkmaktır. Şurada kazanacağım deyip düşüncesizce o işe başlamaktır. Önce düşüneceğiz, sonra bunun bir imtihan olduğunu düşüneceğiz. Hayatımızda, hayatımız tamamen bir imtihandır. Onun için sadece aşkta değil, hayatımızın her alanında imtihana maruz kalabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.